Ee, sırada arkadaşlar e, demin anlattığımız cahiliye e, şairine örnekti. Şimdi ise e, İslam tarihinden e, bir kişinin e, tavsiyelerini dinleyeceğiz. O da e, Ali İbni Ebi Talip, yani Peygamber Efendimizin damadı, aynı zamanda e, dördüncü halife olan, e, kahramanlığı ve ilmiyle ön plana çıkmış e, e, büyük e, önder, büyük halife diyelim. Onun, onun oğluna yapmış olduğu e, tavsiye izleyeceğiz. Onun öncesinde arkadaşlar onun kahramanlığını anlatan bir video açmak isterim.
ألا يوجد رجل بينكم يا محمد؟ لقد كان لي رأي بثباتكم وإيمانكم أكثر من هؤلاء. يا محمد، يقال إنك جئت مع نساء المدينة لملاقاتنا، ترى هل يوجد بينكم رجل يا محمد؟ ما الذي حل بجحيمكم وجنتكم هذا؟
وأنا أيضا أعتقد أن لا وجود لأي رجل بينهم.
أيوجد بينكم من يستطيع أن يسكت صوت هذا الكافر؟
ليس فيهم رجل واحد.
يا عمرو، يبدو أن فيهم رجلا واحدا. <laughs>
علي؟ علي بن أبي طالب؟
نحن لا نهرق دم أحد. عد إذن إلى قبيلتك، أغمد سيفك الآن، فإن كان أبو سفيان معك حتى هو ما كان ليذهب نحو الخندق.
هل تعرفني جيدا؟
نعم، أعرفك جيدا، وأنا على ثقة تامة بأنك لم تنس ضربة سيفي في الخندق. إذن أظهر شجاعتك، دع الحاضرين يروا أنك تعرف قاعدة الشجاعة.
إذن ابق مكانك كي ترى بأسنا وترى هذا المارد الذي يرتعد منه الأسد المفترس.
لقد أنشدت جيدا، ولكن من على ظهر فرسك.
الله أكبر.
قطعت لك قدمك كي تشعر بالألم الذي يشعر به فرس مقطوع القوائم.
اقطع رأسي. أين تذهب؟ أرحني من هذا العذاب يا علي.
هذا هو علي يقول: أنا الذي سمتني أمي حيدرة، ضرغام آجام وليث قسورة.
Evet, Hazreti Ali ile ilgili e, durum e, örnek olarak bunu koyduk. Şimdi oğluna tavsiyelerini e, görelim. Ne demiş? Radıyallahu anh yusi veledehu, oğluna tavsiye ediyor. <clears throat> Ne diyor? Ya büney, ey oğulcuk, if'alil hayır, hayır yap, iyilikler yap. Ve künnil mazlume avnen, yani mazlumun yardımcısı ol, mazluma yardım et. Zalimin karşısında dur, ikisinin arasında da olma. Safını mazlum tarafından al. Çünkü Cenab-ı Hak mazlumu desteklemekte. Sen ortada durur ve hatta zalimin yanında yer alırsan karşına mazlumu değil onu koruyan Allah'ı alırsın. Dolayısıyla desteğin her zaman mazlumdan yana olsun. Ve kul kelimetel hakkı fir rıda vel gadab. Evet, doğru sözü e, hoşnutken, mutluyken söylemek kolaydır ama öfkeliyken bile hak olan, doğru olan sözü söyle, haktan ayrılma. Yani hangi haleti ruhiyede olursan ol, e, doğruluktan ayrılma. Ve addil fis sadiki vel aduv. Yani ister arkadaşın olsun, ister düşmanın, adaletli ol. Yani ilk bakışta insanın arkadaşına adaletli olması kolay gibi duruyor ama düşmanına karşı adil olmak, işte erdemlik orada başlıyor. Kur'an ayeti ne diyor? Bir topluma olan kininiz sizi adaletten alıkoymasın. Evet, günümüzde düşmanı geçtiğim, insan arkadaşına bile maalesef adil olamıyor. Bu noktada e, hakikaten adalet duygusunun ne kadar zayıfladığını görebiliriz. Evet, ve'mel fin neşati vel kesel. Yani dinçken, tembelken çalış. Yani durumun ne olursa olsun kendini istekli de hissetsen, isteksiz de hissetsen çalış. Yani çalışmaktan vazgeçme. Ya buney men absara aybe nefsihi iştegale an aybi gayrihi.
Evet, burada şart koşmuş. Her kim kendisinin aybını görürse iştegale an. Evet, daha önce söylemiştik. An bazı fiillere geldiğinde olumsuzluk anlamı yapıyor. Ragibe fi istemek, ragibe an istememek. Burada da iştegale meşgul olmak, iştegale an meşgul olmamak. Yani her kim kendi nefsinin kusurunu görürse başkasının kusuruyla meşgul olmaz. Çünkü insanın o kadar çok kusuru vardır ki o kusurlarla meşgul olup onları telafi edeceğim, onlardan tövbe edeceğim, kurtulacağım derken başkasının kusuruyla uğraşacak vakit bulamaz. وَمَنْ سَلَّ سَيْفَ الْبَغْيِ كُتِلَ بِهِ. Evet, her kim bagi, taşkınlık, zulüm kılıcını çıkarırsa, yani kılıcını hak için, adalet için değil de zulmetmek, haksızlık yapmak için kullanırsa kutile bihi. Evet, o kılıçla öldürülür. Katele öldürmek, kutile öldürülmek. Yani meçhul bir fiil yapmış. Yani burada el ceza min cinsil amel, yani zulüm e, ne yaptıysan zulmü onunla karşılık görüyorsun. Demin e, kesitte izledik. Yani atın ayaklarını kesen kişinin ayakları kesildi. Cenab-ı Hakk'ın da adaleti böyle arkadaşlar. Yani e, yapılan işin cinsinden cezayı veriyor. Buna e, devamen buna benzer bir örnek burada geçiyor arkadaşlar. وَمَنْ حَفَرَ لِأَخِيهِ حُفْرَةً وَقَا فِيهَا. Her kim kardeşine kuyu kazarsa onun içine düşer. Yani burada garip olan e, kardeşe kuyu kazılır mı? Evet, kazılıyor. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresinde Yusuf Aleyhisselam'a karşı çocukken, masumken, ahlaklı bir çocukken o kadar büyük kardeşinin, olgun kardeşlerinin gelip çekemeyip haset edip onu kuyuya atıp ölüme terk etmeleri buna örnektir. Yani insan en büyük darbeyi hayatında kardeşinden de alabilir. Evet, her kim kardeşine kuyu kazarsa onun içine düşer. Yani yaptığı muamele neyse onu görür. Bir kimse kardeşinin malını çalarsa kendi malını çalınır. Bir kimse kardeşine söverse bir gün ona söverler. Bir kimse kardeşinin açığını ortaya koyarsa açığı ortaya çıkar. Evet, yani Cenab-ı Hak misliyle karşılığı veriyor. Buradan yola çıkarsak tam tersi, ben hayatımda şunu da gördüm. E, kuyumuzu kazanların e, akıbetini anlama noktasında bazen e, benim için neler planlandığını e, onu yapanların başına gelen akıbetten anlıyordum. Yani karşı tarafın düştüğü kuyudan bana kazmak istediği kuyuyu da görebiliyordum. Yani dolayısıyla sondan başa doğru gidersek Eylemi yapanı ve eylemi yapanın ne yaptığını da görebiliyoruz. Evet. وَمَنْ نَسِيَ خَطِيئَتَهُ اسْتَعْظَمَ خَطِيئَةَ غَيْرِهِ. Evet, her kim hatasını unutursa ne yapar? Başkasının hatasını büyütür. Evet, şu cümleyle bu cümle arasında bağlantı var. Burada her kim hatasını görürse, burada ise her kim hatasını görmezse. Yani her kim hatasını görürse başkasının hatasını görmez. Her kim hatasını görmezse başkasının hatasını görür. Evet, yani eş anlamlı bir cümle olarak düşünülebilir. E, aynı kapıya çıkıyor. Bizden istenen e, başkalarının kusurlarını, açığını aramak değil, kendi kusurlarımızı öncelikli olarak örtmek ve görmek. وَمَنْ اُعْجِبَ بِرَأْيِهِ ضَلَّ. Yani her kim görüşünü beğenirse dalle, yoldan çıkar. Yani sadece benim görüş doğrudur, kimseye danışmam derse hata eder. وَمَنْ Evet. وَمَنْ اسْتَغْنَى بِعَقْلِهِ zelle. İstagna e, yani bir şeysiz yapmak. Yani hmm, ne denir? Her kim aklının aklını kullanmazsa e, ne olur? Zelle. Ayağa kayar. Yani aklımı kullanmayacağım, akılsız e, hareket edeceğim derse ayağa kadar kayar, yanlış yapma ihtimali var. وَمَنْ تَكَبَّرَ عَلَى النَّاسِ zelle. Dikkat edin, zelle keskin Z, burada ise peltek Z. E, dolayısıyla benzerlik var ama anlam farklı. Burada ayak kaymak, burada hakir, e, aşağılık olmak. Her kim insanlara kibir gösterirse ne olur? O hakir olur. Yani Allah onu küçültür, rezil duruma düşürür. Kibrin karşılığı zelil olmaktır. Tam tersi tabi, her kim e, tevazulu olursa Allah onu yüceltir. Öyle bir cümlede geçmişti. Yukarıda bakabilirsiniz. وَمَنْ خَالَطَ الْاَنْذَالَ اُحْتِقِرَ. Evet, halatı içli dışlı olmak. Nezlün adi kimse demek. Her kim adi kimselerle yatıp kalkarsa ühtikira, hakirleşir, alçal, alçaklaşır, adileşir. Yani e, şunu diyebiliriz. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İşte körle yatan şaşı kalkar. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yani alçak, kötü insanlarla bir olan onlar gibi olur. وَمَنْ جَالَسَ الْعُلَمَاءَ وُقِّرْ. Evet, her kim alimlerle, tam tersini düşünürsek, her kim alimlerle, değerli insanlarla oturur kalkarsa o da saygı görür. Vukkire.
E, saygın birisi olur. Evet, bu cümleyle bu cümle birbirinin zıttı arkadaşlar. Evet. وَمَنْ كَثُرَ كَلَامُهُ كَثُرَ خَطَأُهُ. Her kimin sözü çok olursa hatası, yani çok konuşan çok yanılır. وَمَنْ كَثُرَ خَطَأُهُ kalle hayâuhu. Kimin de hatası, günahı çoksa onun da hayası azalır. Ne diyor eskiler? Çok söz yalansız, çok para haramsız olmaz. Yani dolayısıyla her aklımıza geleni söylemeyeceğiz. Her aklımıza geleni söylersek çok hata yaparız. Hata yapa yapa da utanma duygumuz azalır, biter. Evet, ya büney, ey oğulcuk, el edebu mizanur racül. Evet, edep yani ahlak nedir? Mizanur racül. İnsanı kendisini tartabileceği bir terazidir. Ve husnul halki hayru karib. Evet, yani güzel ahlak nedir? Hayru karib. En yakın arkadaştır. Ve zinetul fakri es-sabru. Evet, fakirliğin süsü nedir? Sabırdır. Ve zinetül gına eşşükrü. Zenginliğin süsü de şükürdür. Bakın arkadaşlar, fakirliğin zıttı şükür. E, sabrın, ay fakirliğin yanlış yaptık. E, fakirliğin zıttı el-gına, zenginlik. Sabrın zıttı şükür. E, yani fakir olduğumuzda zor bir durumdayız. Zor durumda sabredersek kurtuluş, kurtuluş göreceğiz. Zengin olduğumuzda iyi bir durumdayız. Bu durumda da şükredersek e, netice alabiliriz. Hadiste de Peygamberimiz Müslümanın hali ne güzeldir. E, zorluk anında sabreder, kolaylık anında şükreder. Zaten bir insan bu hayatta ya mutludur ya da mutsuzdur. Ortası yok bu işin. E, dolayısıyla her iki halete karşılık e, Müslümanlık bize yol çizmiş. Yani fakirlikte sabredersek kurtuluşa eriyoruz. Zenginlikte ise şükredersek kurtuluşa eriyoruz. Yani e, fakirlikte sabretmezsek isyan etmiş oluyoruz. Zenginlikte şükretmezsek nankörlük etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bu açıdan olayı değerlendirebilirsiniz. وَلَا لِبَاسَ خَيْرٌ مِنَ الْعَافِيَةِ. E, sağlıktan da daha hayırlı bir elbise yoktur. Evet. Yani sağlık olmadıktan sonra zenginliğin veyahut da başka değerlerin hiçbir anlamı olmuyor. Bütün keyfi kaçıyor. Peygamberimiz ne diyor? İnsanlar iki şeyin farkında değildiler. Yani biri boş vakit, biri sağlık. Yani sağlığın kıymetini bilirsek çok şey kazanırız. Bilmezsek E, hasta olduğumuzda maalesef kıymetini anlamak durumunda kalıyoruz. Ben bu iki metinle ilgili e, kelimeleri burada derledim arkadaşlar. Evet, e, ihtadara geçmişti. Ölüm gelmek. Lane yumuşak olmak. Elane yumuşatmak. İste'ther ale cimrilik yapmak. Sevvede lider yapmak. Sarih, saruh, füze, sarih, çığlık, çığlık, sü'düt, liderlik, otorite, absara bakmak, görmek, selle çıkarmak, bagyün zulüm, zelle aşağılık olmak, zelle kaymak, nezlün enzel adi kimse, karip arkadaş anlamında e, metinlerin e, kelimelerini not almışız. Bunları da tekrar edebilirsiniz. Tabi konumuzda uyumlu olması hesabıyla kapanışı masa üstündeki şu sözle yapabiliriz. La edri ne diyor? Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy ol tacı emin ol her beladan. Yani edep Allah'ın nurundan yapılmış bir taç gibidir. O tacı giy ve başına gelebilecek her türlü beladan emin ol. Rabbim bizi peygamberimizin ahlakıyla, kendi ahlakıyla ahlaklanmayı nasip buyursun. Allah'a emanet olun. Sevgilerimle, saygılarımla. Esselamu Aleyküm.